Yesene canım. Kaçıncı kez söylüyorum, bir şeyler ye. Canım ne kadar kızgın olursan ol, beni aç kalarak cezalandırma. Hadi.
Yemek istemiyorum.
Yahu niye anlamıyorsun kadın? Ben arazimizi satmadım, ipotek verdim. Göreceksin bak. Her şey düzelecek. Hele biraz kendimizi toplayalım önce, ondan sonra borcu ödeyeceğim. İpoteği de kaldıracağım. Lütfen bana kızmamaya çalış. Benim için kolay mı sanıyorsun ama çarem yok ki başka. İnan bana çok zor aldığım bir karardı.
Miras bölündüğü zaman bize çok küçük bir arazi düşmüştü. Verimsiz bir topraktı. O günleri asla unutamam. Orayı verimli hale ben getirdim. Bunun için çok çalıştım. Nasıl kıyıp da ipotek ettirdin?
Ne olur beni anlamaya çalış. Biraz daha çok çalışmak zorundayız o kadar. Kimseye muhtaç olmayalım, bize yeter. Zaten varlıklı, zengin insanlar değiliz ki.
Ne olmuş? Biz fakirlerin duygusu yok mu? İçimiz yanmıyor mu? Bir yakınımız öldüğünde biz de üzülmüyor muyuz? Bu benim için kızımdan ayrı düşmekle aynı şey Khajan.
Üzüntünü anlayabiliyorum. Sen de beni anla lütfen. Çaresiz kaldım. Bir baba olarak hiçbir şey yapamıyorum. Al. Artık bir şeyler ye. Sen bilirsin. Bir daha teklif etmeyeceğim. Keyfin bilir.
Kesariya Balamu.